Gitmişler mi markete?
Sonra, sonra, sonra da peri kızı bulmuşlar.
Markette peri kız mı varmış?
E, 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 orada, orada kalmış gölün üstünde peri kız. Sonra da e, kızı, kızı, kız e, palyaço onu, palyaço ne demiş ki çocuk kaçırmış.
Çocuğu kaçırmış.
Evet, sonra da palyaço ne demiş ki onu bakalım, onu, onu, onu koşmuş buralara.
<laughs>
Onu koşum, onu, onu beş kocaman boyalım. Hadi ben gidiyorum. Sonra da, sonra da, sonra da prenses, peri kız onu kurtarmış.
Ya demek ki o kızı peri kızı mı kurtarmış?
Evet.
Ay ne kadar güzel bir hikayeydi.
Şimdi de
Teşekkür ederim.
ben okudum, şimdi sen oku.
Tamam.
Ben seni çekeyim. Ben seni